Merhaba sevgili balıklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Umarım çok güzel bir hafta geçirmişsinizdir ve şu anda da videomuzda yeni haftanın enerjileri sizler için neler söyleyecek ona bakacağız. Ve başlayalım açılımımıza. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir şeylere uyumlamak, bir şeylere uyumlanmakla ilgili enerjiler kendini göstermiş. Belki kendinizde kabul edemediğiniz bazı yeteneklerinizi ortaya çıkartmak, bunlara uyumlanmak olabilir. Hayatınızdaki bazı şartlarda değişikliklere uyumlanmak olabilir. Bazılarınız için de hayatınıza aşkın girişiyle ilgili olabilir. Yani kendinize uyumlu olan bir eş ile karşılaşma enerjisi hayatınıza dahil olmuş olabilir. Şu anın enerjisinde ise bir tılsım kraliçesi enerjisi var. Tılsım kraliçesi maddi anlamda güçlü bir kadını anlatır. Yani kadın zaten güçlüdür ama maddi gücü yüksektir. Ve bu gücünü paylaşmayı, maddi olarak paylaşımcı olmayı, insanlara iyilik yapmayı seven bir kadın figürüdür. Aynı zamanda toprak elementi olduğu için garantici bir yapıyı anlatır. Garantici, girişimci ve emin olduğu şeyin peşinden giden bir yapıyı anlatır. Aslında başarıya adım adım gittiği yollarda bu özelliklerden yararlanan bir kadındır. Bir yandan da başarıyı temsil eder ama şöyle aslında başarının son basamağına varmadan önceki basamak kraliçenin temsil ettiği. Yani bir şeylere dair bir adım kalmış istediğiniz noktaya gelmenize. Şu anda o bir adım önceki başarı noktasında olduğunuzu da gösteriyor olabilir. Bir yandan ya bu kişinin özellikleri sizde, maddi gücünüzü birilerine iyilik ve yardım, paylaşım amaçlı kullanacak olabilirsiniz.
Bazılarınız için de bu özellikle birinden destek görecek, özellikle de maddi destek görecek olabilirsiniz. Tılsım serisi toprakla alakalı, o nedenle Boğa, Başak, Oğlak burçlarından birinden destek görecek veya öyle biri hayatınızda belirecek, öyle biri belki size idol olacak da olabilir. Olgun yapıda bir karakter, Boğa, Başak, Oğlak hayatınızda bir etki sağlıyor olabilir şu anda. Şimdi bu hafta biraz daha bireyselden ziyade ekip çalışmasıyla alakalı bazı gelişmeler yaşayacak, bazı sorumluluklar alacak olabilirsiniz. Bu sorumluluk tabii sadece bu haftaya yönelik değil, daha uzun vadeli bir işe dayalı olacak olabilir. Ya bu kart der ki zorlu bir sorumluluğun altına elini koyabilirsin. Ama sorumluluklarını yerine getirdiğinde güzel sonuçlar, güzel başarılar vaat ediyor. Ve bu başarıyı ekip arkadaşlarınla birlikte çabalayarak elde edeceksin. Birlikte göğüsleyeceksiniz zorlukları da, başarıyı da, sonuçlarını da birlikte göreceksiniz. Burada biraz iyi anlaşma, biraz işte hem karşındakine fırsat verme, hem insanlar içinde kendine fırsat verip kendini gösterme. Hep birlikte aslında ortak noktada buluşup da bir şeyleri yürütebilme becerisiyle ilgili bir şeylerin gelişmesine yönelik bir enerji var. Ve bir yandan da diyor ki bu sıralar etrafına iyi bak. Çevrendeki işaretlere dikkat et. Yaradan'ın, evrenin sana gönderdiği işaretler bu dönemde daha da artacak, daha güçlü olacak. Sen de bakışını daha genişletirsen, bir şeyleri görmek için çabalarsan çok güzel yanıtlar ya da çok güzel fırsatlarla karşılaşabilirsin. Değerlendirebileceğin çok güzel bilgiler karşına çıkabilir diyor. Çevrendeki işaretlere dikkat et. Ve bir yandan sezgilerinin de çok kuvvetli olduğu bir dönem. Rüyalarına dikkat et, hissettiklerine dikkat et. Hislerinin seni yanıltması bu dönemde çok çok düşük ihtimal. Yani örnek vereyim, işte bir işe girişiyorsunuz değil mi? Burada bir sorumluluk alıyorsunuz. İçinize sinmeyen bir şey varsa boşa değildir. Ya da işte ekip oluşturuyorsunuz değil mi? Ya işte bunun evet şu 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 Referans değil de kelime gelmiyor. Tecrübe. Şu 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 tecrübeleri var. İşimizi görür ama kendisi bir rahatsız etti. Yani bir garip hissettiriyor. Bu kişiden emin olamadım diyorsunuz. Vardır bir şeyi. Yani evet tecrübelidir, iş yapma kapasitesi vardır ama takım çalışmasına uygun değildir, işinizi görmez gibi. Yani böyle nüanslarda iç sesinize kulak verebilmeniz bu dönemde size yardımcı olacaktır gibi. Peki bu enerjilere karşı ne yapılabilir? Bu enerjilere karşı bir durup bugüne kadar neler yaptınız? Bu yaptıklarınızda hangi hareketiniz nereye vardı? Ve şu anki konumunuzda ne yaparsanız istediğiniz noktaya varacak emekleriniz. Bunu bir gözden geçirmenizde yarar var. Yani burada bir takım çalışmasına gireceksiniz. Bir sorumluluk altına gireceksiniz ama bunun altına girmeden önce bir plan, program, bir analiz yapmanız sizin için yararlı olacak. Ve değnek ası gelmiş. Değnek ası da bir fırsattır. Biraz hayatınıza macera katacak, biraz riskin olduğu, cesaretinizi, enerjinizi kullanmanız gereken, özellikle böyle daha bedensel, harekete dayalı enerjinizi kullanmanız gereken, kendinizden emin olmanız, kendinizden emin bir şekilde emeklerinizi sergilemeniz gereken bir süreç olduğunu söylüyor. Yani bu fırsatı değerlendirmek için bu özellikleri ortaya koymalısınız. Ve bu fırsatı değerlendirdiğiniz takdirde de çok güzel vaatleri var. İşte yani şöyle düşünün, şu arkadaki yemyeşil alanlar, vadiler, işte orada bir tane şato var. Yani size bunlar vaat ediliyor gibi düşünün. Size sihirli bir değnek sunuluyor ve sen bu değneği doğru şekilde kullanırsan bunların hepsi senin olacak gibi. Ve işte şöyle de bir şey var. Bu kartta bu değnek, şimdi ekrana göre baktığımızda sizin sağınızdan mı oluyor? Siz anlayın. İşte sağdan uzatılıyorsa onun tam karşısında da Azize kartı var. Yani diyor ki sen bu eylemleri gerçekleştirirken iç sesinden, sezgilerinden ve evrenden gelen işaretlerden yararlanabilir, faydalanabilirsin ve bu şekilde değerlendirebilirsin. Peki en genelde bu hafta size ne anlatmak istiyor? Yani sizin yararlanacağınız ya da etkileneceğiniz en temel enerji bu hafta ne?
Evet, bu hafta diyor ki size dikkatli ol. Yani evet, yine sezgilere çıkıyor olay aslında. Dikkatli ol, yanılabileceğin çok fazla seçenek, çok fazla durum, olay, olay örgüsü olacak karşında bu hafta. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Arkasındaki durumları anlamaya çalış. Bunu da nasıl yapabilirsin? Duygularınla. Duygularınla derken peki sezgilerinle, iç sesinle, içinden gelen sesle. Yani burada da dedim ya, rahatsız eden bir his varsa size bu seçeneğe gittiğinizde ona kulak verin. Ha, hemen hayır deyip reddi basmaya gerek yok ama bir kulak verin, diğer seçeneğe gidin. Onu da gözden geçirin. Daha sonra emin olduğunuz ya da daha güvenli hissettiğiniz seçenekler arasında tekrar gözden geçirin. Yani yanılma payınızın yüksek olduğu seçenekler karşınıza çıkabilir ve buna sezgileriniz destekleyerek çözüm bulmanızı sağlayabilir ya da evrenden alacağınız işaretler. Yani tabii bu kadar yanılsama, bu kadar seçenek kafa karışıklığı da oluşturacaktır. Kafa karışıklığına yani çok doğal bunu yaşamanız. İşte bu durumu bu kadar kafa karışıklığında mantıklı yollarla çözemezsiniz. Tabii ki sezgileriniz destek olacak. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Nasıl tavsiyelerde bulunacak? Evet, çok güzel kartlar geldi. İlki bereket yağmuru. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Evet, demek ki yani burada birçoğunuz için ne olacak? Belki de şu anda maddi durumunuzla ilgili bir şeyleri geliştirmek için bir destek alıyorsunuz. Bununla ilgili bilgisi olan birilerinden ya da gücü olan birilerinden ya da bu raddeye gelme planınız var, onun enerjisi yansıyor. Ve bir işe girişiyorsunuz. Takım çalışması var. Çünkü bu da tılsım serisi, parayla alakalı bir işe girişiyorsunuz.
Elbette ki her insanın kaygıları olur ama siz kendinizden ve yaptığınız işten emin bir şekilde ilerleyin. Kaygıdan ziyade teslimiyet sağlamaya çalışın. Kaygıları azaltmaya çalışın. Çünkü bu kaygılar bereket enerjisinin akmasına engel olmanıza neden olacak. Siz yaptığınız işe inanın. Aslında o şekilde söyleyeyim. Siz ne kadar yaptığınız işe inanırsanız berekete de o kadar fazla izin vereceksiniz. Yani kaygıların olması da çok normal. Burada kafa karışıklığı var. Bir şeylerin doğrusunu bulma, anlama çabaları var. Ama fırsatlarınız var. Yani sezgisel olarak destekleniyorsunuz. Uyumsal olarak destekleniyorsunuz. Belki ikili ilişkiye dair, belki çevresel, belki ailesel ama destekleniyorsunuz. <coughs> Yani yalnız değilsiniz. Bu nedenle de aslında bir adım daha öndesiniz yalnız olmadığınız için. Ve kaygılarınızı daha da azaltmaya destek bir durum bu da. Yani destekler aslında fark ettikçe katlanır, öyle söyleyeyim. Elinizdekilerin farkını görmeye çalışın. Diğer kartımız ise mutluluk. Mutluluk en yüksek enerjiye sahiptir. O her şeyin mümkün olduğunu söyleyen sihirli histir. Mutluluk her anın içindeki armağanlara değerini bilmekten kaynaklanır. Mutluluk, şimdiki ve gelecekteki anlarını mümkün olan en yüksek seviyelerinde çekmene ve yaratmana olanak sağlar. Evet, enerjinizi biraz yükseltin diyor. Yani bir şeyleri gözden geçirirken işte belki yorgunluğun etkisi olabilir, belki kaygıların etkisi olabilir ama aslında enerjiler çok güzel. Bakmayın, burada bir kafa karışıklığı var ama bunun üstesinden gelebilecek yetilere, yeteneklere de sahipsiniz. İzlemeniz gereken yol dediğim gibi biraz sezgileriniz, içinizden gelen sesi takip etmek ve sorumluluklarınıza sahip çıkmak. Bu ikisi çok önemli. Zaten devamında cevapları alacak, bir şeyleri yoluna sokacaksınız. Ve attığınız her adım için, başardığınız her durum için, fark ettiğiniz her bilgi için bu mutluluk enerjisini çalıştırabilirsiniz. Bu ya polyannacılık değil, polyannacılık gibi de değil aslında bahsettiğim şey ama hayatınıza katılan en küçük zerreyi bile, zerre bilgiyi bile, bir işareti bile mutlulukla karşılayın. Evet, ben bunu hak etmişim ki bu bilgi bana ulaştı. Ben bunu hak etmişim ki bir şeyleri hissettim.
Bunu başardım. Bunu gördüm. Hani bir şeyleri zaten fark ettiğinizde mutluluğunuz zaten o enerjiniz yükselecektir. Hani bu şey gibi değil. İşte sağ kolum koptu ama olsun sol kolum da var <laughs> gibi bir polyannacılıktan bahsetmiyorum. Ama sahip olduklarınızın keyfini sürmek anlamında diyorum. Yani illa birini kaybettiniz kalanın keyfini sürün değil. Mevcutta olan sahip olduğunuz ve sahip olduklarınıza eklenen her şey için mutluluk enerjisini çalıştırabilirsiniz. Peki yıldız tohumu kartımız ne diyecek? En son bir de ona bakalım. Evet, kollarıma düş diyor yıldız tohum kartımız. Teslim olmak, karşıtların birliği, hayatın uç noktaları. Evet, bu hayatta karşıtlıklar var, zıtlıklar var, kazanmak kadar kaybetmek de var, hissetmek kadar hissizleşmek de var, zengin olmak gibi fakir olmak da var, dengeli olmak gibi dengesiz olmak da var. Kafası karışık olmak gibi net olmak da var, şanssız olmak, şanslı olmak da var. Yani bütün zıtlıklar hayatta bizlerin yaşaması için hayatında olan şeyler. Ve diyor ki teslim ol. Teslimiyet duygusu. Yani bir şeyleri oluruna bırakmaya alış, bunu öğren. Çünkü sen ne kadar debelensen de çabalasan da bazı şeyler olacağına varır. Bazı şeyler vaktini bekler. Sen emeğini ver, yeteri emeğini ver ama canını çıkartana kadar değil. İşte yeteri kadar. Ya da aman bu buna çok bile gibi bir emek değil yani. Şöyle parmağının ucuyla şey, tamam çiziktirdim oldu değil. Gerekli emeği gerekli ölçüde ver ve gerisini artık akışa bırak, yaradana bırak. Ve her şey zaten bir şekilde karşıtlıklarla birlikte bir dengeyi bulup sana ulaşacak, istediğin şeye ulaşacaksın bir şekilde. Sen kendini evrene, yaradana bırak ki o da senin için en uygun olan, en hayırlı olan şeyi sana getirsin. Bu gelen şey senin beklediğin tarzda gelmeyebilir ama istediğin sonuca ulaşabilir.
Evet sevgili balıklar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı, bildirim tuşuna, zil tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni haftada tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.